Merhaba arkadaşlar, 33. bölümle devam ediyoruz. Burada hatırlarsanız savunma hatlarını tamamlama o kısmına girişmiştik. Bilinçli olarak da elektrik vermedim. Lakin elektriği vermek için yapmamız gereken şey son derece basit. Burada elektrik direkleri yok. Oraya elektrik direği çekeceğiz. Şu bizim ince hat sıkıntı oluşturmadan ona izin verecektir. Şimdi o elektrik direği meselesini de halledelim. Ondan sonrasında yaptığımız savunma hattı mühimmatı da yüklesin. Bu arada ses azıcık az gelmiş olabilir, kusura bakmayın. <clears throat> Mikrofonun yerini koymayı unutmuşum. Şöyle buradan buraya atlayarak, evet. O hatta elektriği de verdik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şurada bir yamanacak yer var. Onları bir kontrol edeyim önce. Bu hat üzerinde başka var mı? Engel vesaire. Ondan sonra buradan devam ederiz. Şurada biraz kütükler var. Onları kaldıralım. Yolumuzu açalım. Hem de buralarda kontrol etmiş oluyoruz vesileyle. Bunu diyeceksin, o kadar uğraştın, didindin, o lojistiği buldun, petrol çıkartma vesairelerini hallettin. Oturup da onlarla uğraşacağına neden bu savunmaya geldin, döndün diyebilirsiniz. Şu yüzden yaptım bunu. Oraya onları kurmamızla birlikte havayı kirletmeye başlayacağız ciddi şekilde. Şimdi bakın size bir şey daha göstereceğim. Önemli bir bilgi. Görüyorsunuz burada şöyle varsayılan olarak bu kadarcık bir şey dolduruyor. Şimdi artı tuşuna basarsanız, ama ben acaba hangi artı tuşuna basacağım tabii. O var. Bu şeyi büyütüyorsunuz. Nasıl diyeyim? Bu kaleyi büyütüyorsunuz. Yani bir anda böyle oturup da git gel iki hat çekmek yerine tek hatta bu işi hallediyorsunuz. Lakin gel gör ki Mac'teki artı tuşu <laughs> bir dakika, şöyle olur mu? Yok, öyle olmuyor. Shift'e basınca evet, bu farklı bir tuş işine yarıyor. Benim bir saniye bir tane daha bir büyük Mac klavyem daha var. Bakayım o işe yarayacak mı? Epeydir. Shift artıydı değil mi? Evet, Shift. Ay, Shift değil ki artı. Evet, Mac'te bunu beceremedim. Maalesef beceremedim. Neyse, siz Windows'ta bunu yapabileceksiniz. Ben yapamadım. <laughs> Yapamıyorum yani. Ya da en azından şöyle diyelim. Yapılıyordur illaki de ama neyle yapılıyordur? O yüzden biz buraya çift git gel yapmak zorunda kalacağız. Onu yapana kadar da aha, şey aşağıdaki bir saniye, onu elinize alınca tabii. Evet. Aşağıdaki alet edevat çubuğumuzun numaraların değiştiğini görüyorsunuz. Onu da bari söyleyeyim en azından. O burada Mac'te de oluyormuş. Shift'e basıp numaraya basarsanız bakın 3'e bastım, 4'e bastım. Hangi numaraya basarsam o numaranın şeysi geliyor. Bir de şöyle diyelim 5'in üstüne şimdi mouse'a geldim, tıkladım sol tuşla. Burada aslında kısa yol olarak başka satırlar da var emrinize amade. İşte kısa yolları da kısacası Shift numarasını basarak aktive edebiliyorsunuz. Böylece onu da <coughs> o konuya da değinmiş olalım. Bir de üst satırı değiştiriyordu biliyorsunuz. Şimdi şuradan biri tıklayayım. Evet, 2. Buraya bastığımda evet, onun bir de alt satırı da değiştirmek mümkün de ama onun için o satırı aktive etmek gerekiyor. Onun tuşunu şu anda hatırlayamadım açıkçası. Bir de Mac'te maalesef birazcık tuşlar değişebiliyor. Öyle de bir sıkıntımız var. Yok değil. Neyse biz burada şu duvar işimizi de halledelim. Ne olur ne olmaz.
Evet. Evet. Şimdi ben oraya o şeyi yapınca böceklere de yol vermiş olduk. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Tam tutturamamışım bakın. <laughs> Hiza farklı olmuş. Neyse, o önemli değil. Onu hallederiz. Yani orada ufak bir kırılma olur. Onun için oturup da duvarı yeniden yapacak halim yok. Şimdi elimizdeki toprak malzememiz bitti. Bant, silah da bitmek üzere. Ben bir yandan onlarla almaya giderken bunları da birazcık yoluna koymaya çalışayım. Zaten bizim makinenin açma araştırması da sanıyorum durdu. Çünkü yeşil şişe üretecek malzememiz kalmamıştır. Bir de öyle bir sorunumuz var. Ama bunu çok dert etmiyorum çünkü <clears throat> biraz sonra şu lojistiği devreye aldığımızda, almaya başladığımızda, çünkü birazcık bina etmemiz gerekecek onu. Şey olacak, yani bu dertlerden kurtulacağız Allah'ın izniyle. Hop, yine saldırıyorlar. Bakalım dayanacak mı bizim savunma? Dayanmazsa yandık yalnız. Neyse ki dayandı. Çünkü giderek daha çok böcek saldırmaya başlayacak. Bu da risk. Şimdi silahlar yapılıyor. Biraz daha toprak aldık. Tamam. Burada her şey yolunda. O da tamam. Gördüğünüz gibi yeşil şişemiz maalesef üretilmediği için üretim durmuş durumda. 141, 70 tane bundan lazım. Şöyle yapalım. Ben lüzumsuz bir yere bunu koymanın bir anlamı yok buraya. 7 şişe daha üretsin onlar. Azıcık daha. Yani artık filtreleme şu anda çok korkunç gerekli değil bize. Yani istiyoruz ama yok diye de üzülmemiz gerekmiyor. Biz gidelim yukarıdaki olayımızı tamamlayalım. Bunu da yapmak istiyorum şu yüzden. Görüyorsunuz mühimmat üretimi durmuş. Tabi otomasyonumuz tam hale geldiğinde o da sıkıntı olmaktan kurtulacak.
Çünkü hızlı bir şekilde üretebiliyor olacağız mühimmatı. Şimdi şurada şöyle ve şöyle, evet. Buradaki kale duvarımızı da tamamlayalım. Tamam, güzel. Şimdi buradan dönerek gelecek. Bunun tamamını şu duvarın arkasına savunma hattı kurmam gerekmiyor. Çünkü böceklerin buradan gelip de geçemeyecekleri için saldırma şansları olmayacak. Buraya biraz daha koymamız gerekecek ama sonrasında sıkıntı yok. Evet. Şunlar üretilirken şimdi orada savunma hattını devam etmemin çok anlamı olmayacak. Çünkü elimde yükleyici yok. Olmayınca onları koyamayacak. Bir daha geri dönmem gerekecek. Onun için o arada biz şu petrol işimize bakalım. Burada 203, yani iki kuyu var burada birbirinden bağımsız. Burada birbirine bağlı iki kuyu var. Toplam 585 üretiyormuş ama bu kuyular bağımsız. Bakın birini işaretleyince diğeri burada yanıyor ama burada yanmıyor. Yani burada bunları bağımsız kuyu yapıyor. Biz şu daha birazcık daha az verimli olmakla birlikte ben gideyim şundan ilk önce petrol çıkarayım. Çünkü daha ortada olduğu için daha az kirlilik oluşturacak. Hatırlarsanız bir tane şey çıkarmıştık. Petrol kuyusu. Burada su istemiyorum. Şöyle şunları bir kapatalım. Burada petrol tesislerimizi oluşturacağız. Böyle yamalı bohça gibi olmasın şurası. Şöyle kapatalım. Bir de elektrik gerekecek buraya. Elektrik en yakın nerede var? Şuradan getirebiliriz elektriği en yakın. Buraya gidelim, elektriğimizi çekelim.
Benim henüz bulmamışım, evet. Daha büyük elektrik direkleri var. Onları devreye alsak çok daha az direkle bu işi hallederdik. Ama şimdilik daha bu safhada maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi petrol kuyumuz çalışmaya başladı. Petrol çıkartıyor. Bakın burada bir mavi ok var. Bu kuyunun petrolü buradan, bu borudan vereceğini gösteriyor. Bizim biraz borulara ihtiyacımız ve depo ihtiyacımız olacak. Bir tane depo alalım. 5 tane bundan, 5 tane de bundan yapalım. Bu <clears throat> yaptıklarımız 1, 2, 3, evet. Boşa gitmesin. Burada göstereceğim yapı aslında geçici. Yani bunu ileride böyle yapmayacağız. Çünkü acayip miktarlarda petrole ihtiyacımız olacak. Birçok yerden petrol çıkaracağız. Genelde lojistik ağına bağlıysak o çıkardığımız petrolü taşıyıp merkez depolarımıza getirerek öyle kullanacağız. Dolayısıyla bu biraz daha farklı bir tasarım görebilirsiniz. Şimdi şu ürettiğimiz depolara buraya koyalım. Bunların her biri 25.000 litre alıyor. Şöyle bir kelebek modeli diyeyim ben buna. Kelebek gibi, yani kelebeğe benziyor sanki. Yani şu anda 100.000 litrelik bir depo kapasitemiz olmuş oldu. Görüyorsunuz yavaş yavaş depo doluyor. Daha 1K bile dolmadı bir tanesinde. Yani her bir 25K'ya bakın. Yaklaşık 300 litre falan doldu. Bu burayı dolduracak. Yani boşa şey harcamıyor. Bir de şimdi elektrik durumuna bakalım. Hala bizi idare ediyor mucizevi bir şekilde. Şimdi haritada neredeyiz? Bakın hemen hava kirliliğini üretmeye başladık. Görüyorsunuz. Bu biraz sonra dağılmaya başlayacak. Bir tanecik pompa bile bu kadar şey oluşturuyor bize. Şimdi tesisi buraya kurarsak Diğer tesislerimiz burada. Yani bir şuraya petrol tesisleri burada, onlar burada şeklinde bir olay olacak. Bu bir. Yani buraya kurmasak bile şu anda bir miktar buraya bir şeyler kurmak zorundayız. Çünkü petrol gazı üretmemiz gerekiyor. Petrol gazını nasıl üreteceğiz? Onun için gidelim bakalım. Bize şu lazım, petrol gazı. Bunun için de petrol rafinerisi gerekiyormuş ki o da bizde bir tane olacak. Bir petrol rafinerimizi alalım. Bu da geçici. Bunlar hep o binaların içinde kurulacaklar. Bunu şöyle yapalım. Buraya da elektriğini çekelim. Bu da tabii elektrikle çalışıyor doğal olarak. Evet. Güzel, onu da hallettik. Bir de ne yapacağını söylememiz gerekiyor. Şu anda bu sadece petrol gazı üretiyor. Ama ileride başka şeyler de ürettiğini göreceğiz. Yani bu petrol ürünleri baya baya bir çok fazla çeşide sahipler. Yani mesela şu anda su lazım ve ham petrol lazımmış. Bizim suyumuz nerede var? Burada su var Allah'tan. O zaman bunun şöyle bir olduğu yerde çevirelim. Bakın bu da önemli bir bilgi. R tuşuna basarak yön değiştirtebiliyorsunuz binaya. Bakın her bastığımda dönüyor fark ettiyseniz. Şimdi böyle çevirdim çünkü su lazım. Su içinde pompa lazım. Pompa yapmış mıyım? Yapmamış mıyım? Yapmamışa benziyorum. Neyse önemli değil, yaparız. Bakın bu su pompası. Su çekiyor. Yani suyu borularda pompalamıyor. Bir su kaynağından su çekiyor. Bir tane üret dedik. Bir şey daha üreteyim. Mesela burada şimdi giderek büyümeye başladı gördüğünüz gibi. Bir sürü şey olmaya başladı. Pompa da burada ama siz bunu bir süre sonra bulamaz hale gelebilirsiniz. Böyle tekli bir şey ürettiğinizde. Onun hızlı bulmanın yolu nerede oldu? Şöyle. Geliyorsunuz üreteceğiniz şeye basıyorsunuz. Üstüne getiriyorsunuz imleci. Getirdiğiniz zaman bakın yanıp sönmeye başladı solda. Bir tane varmış diye aha diyorsunuz. Gidip size kullanması kalıyor bir tek. Şimdi suyun yanına gidelim. Bize yatay mı üretsek, dikey mi üretsek? Her halükarda şey yapmamız gerekecek. Su orada öyle getirdik. Şuraya mı koyalım? Şöyle mi koyalım? Neyse olmazsa şey yaparız. Beğenmezsem kırar döker tekrar yaparız. Şunları bir kaldırsın, temizlesin. Pompayı da kaldırdık. <laughs> Neyse sorun değil. Pompamızı şöyle koyalım. Bu da tabii elektrik istiyor haliyle.
Ona da elektrik getirelim. Tamam. Çok güzel. Şimdi buraya böyle upuzun tak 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 diye borular yapabiliriz. Ama yer altından giden borular yapmak daha efektif. Şu şöyle bir dursun. Ona buradan suyu böyle gelmesini sağlayacağız. Şöyle. 1, 2, şuraya. Ama görüyorsunuz oraya koyamıyorum. Su şeysi var, delik var. Onları bir yamayayım. Evet. Yamadım. Şimdi kalmış 3 gram borumla bu işi bitireyim. Tek bir tanecik borumuz var. Evet. Şu anda tesise suyu verdik. Geriye bir tek petrolü vermek kaldı. Onu da yapalım. Petrolü şöyle yapamayız. Böyle yapacağız mecburen. Direğin yerini değiştireceğim. Direğin yerini değiştirmek daha az külfetli. <laughs> Bunu da şöyle koyduk mu? Buraya iki tane harcamayalım. Bunlar yataylar daha değerli borular. Bize 5 tane hızlıca şey yapsın. Şimdi bir süre sonra boru vesaire demiştim ya, faydalı şey üretme tesisimiz diye. Onları orada üretmeye başlayacağız. Şimdi gaz da üretilmeye başladı. Şöyle bir bakalım şeye, üstüne getirmiş bir şey yapmadım. Sadece getirdim. Diyor ki çalışıyor ve üretim hızı 1 birim. 100 tane su giriyor. 200 birim, yani iki katı kadar petrol giriyor. Onun karşılığında 180 birim gaz çıkıyor. Üretiyor yani, çıkıyor dediğim. Karşılığında da her dakika başında 6 birim kirlilik üretiyor. Bakalım kirliliğimizi zaten hemen patladı yani gördüğünüz gibi. Ama yapacak bir şey yok tabii, bizim petrol gazına ihtiyacımız var. Petrol gazı olmayınca biz de olmuyoruz. Şimdi bu bölüm burada bitireyim. Buradan artık bir sonraki bölümde devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.